Kendisinden başka ilah olmayan Allah yücedir. Kuşkusuz kesin dönüş O'nadır. O her şeye hükmedendir. Şimdi bu Furkan konusu, bu insanlar neden uyanmıyor bilmiyorum ama hala peşinden giden insanlar var. Ciddi anlamda cehenneme koşuyorsunuz. Yani Allah'ın bir tane habercisi insanlardan Resul, bir tane Resul'den başka Resul yok. Elbette ki hakikatin kendisi olduğunu söyledik. Haberci Resul yani Nebi, yani Allah'ın seçtiği, doğrudan Risalet görevini verdiği kişi olarak baz alıyorum. Elbette Allah hiçbir nebi seçmeden de birine Resul gönderebilir. O kişi farkında değildir. Alır hakikati götürür veya bir melek gönderir. O da şahit Resul'dür. O gene farkında olur ya da olmaz ki çoğunlukla olmaz. Veya bir rüyada bir hakikati ona ulaştırır. Yine Resul göndermiş olur. Ama Nebi olarak kanlı, yani tabiri caizse kanlı canlı insan görünümde bir insan, <laughs> zaten o da insan, yani doğrudan insan olarak insanların içerisinde gezen ve kendisinin Allah'ın Resulü olduğunu haber alan, öğrenen Nebi bir tane ve şu anda karşınıza hakikatleri okuyor. Bu Resul Nebi farkı gibi, işte peygamber demeyin, peygamber bir uydurmadır gibi bir sözün de sahibi aynı zamanda bu kişi. Peygamber Nebi, Türkçe karşılığı Nebi, aynı şeye geliyor, haber alan. Bunu yani ciddi anlamda bu kişiler bununla alakalı, yani vaktim ve şeyim de çok el vermiyor. Allah'a sığınırım, bağışlanma isteyelim dair Rabbi. Allah affetsin, yapamadığımız, yapmamız gerekirken yapmadığımız şeyler gerçekten Allah bağışlamaz, merhamet etmezse başımıza bela olur. Dikkat edin buna. Yani Allah bize yol gösterir. Buna mesela günlük olarak videolar çekiyorum Rabbimizin ihsanıyla. O gün işte yani rutin o bazı işleri biraz daha uzattım ve video çekemedim ve ciddi anlamda üzüldüm. Yani Allah'ın bu nimetini nasıl gereğini yapmam, nasıl şey yaparım ve böylece takip ettiğim süre işte namazımda okudukça gelen süreleri bir yandan da açılan bölümlerini okuyordum ve böylece biraz da geride kalmış oldum. Allah affetsin, çok ciddi bir şekilde üzüldüm. Ve tövbe edelim ki bizi yapmamız gerekeni yapmamak, geri kalmaktan Allah'a sığınalım. Bu kişinin de kitabı, işte sözde Allah adına bir kitap yazmış. Furkan ismi koymuş. İşte Kur'an'ı bildiğini özetlemiş. İçine kendinden bir şeyler koymuş. Ve Yani orayı iyice inceleyip oradaki evet Allah herkes her sapmış insanın her hileyi herkes göremez ki dereceye göre insanlar görebilir. Bu da üst derecede çözülmesi gereken bir konu. Çünkü ciddi anlamda Kur'an'ın kelimeleri çok fazla takla attırılmış, çok fazla beslenilmiş. Elbette ki o doğrular doğrudur. Onlara diyecek haşa ne sözümüz olur. Ayet doğru da onlar zaten. Yani ayetin kendisi. Ama bunu tutup karşılığında sen bunu harmanladın, kelimeleri takla attırdın, bunu değiştirdin. Ne? Ben Resul oldum. Hani anlat çık insanların karşısına. Ben de şimdi bir tane gördüm. Yani aslında o kişiyi sevmediğim bir kişidir desem yalan olur. Yani öyle bir şeyim yok. Bir sevgisizliğim yok ona karşı. Ama ısrar etmesi o yanlışında ciddi anlamda üzücü. Umarım uyanır. Gördüm bir Resulüm güzel Allah'ımın Resulü yazmış o kişi için. Cevap verdim. Allah'ın izniyle o kişi toplansın. İbrahim oğlu herhalde şey. Toplansın. Ne var ne yoksa hepsini oturalım konuşalım. Ve kim haksa Allah izniyle galip, kim batılsa zelil olmaya mahkumdur. Ortaya çıkar bu zaten. Yani çok açık yani kitap, Resul mesela, Resul ve şey farkından bu konu aslında yeterince anlaşılıyor. Mesela o geçen bir başka videoda bunu konuşmuştum. Bir kişi işte buna demiş git bir mezara su dök, sonra oradaki 7 tane mezara bilmem rastgele dua et. Öyle bir şey. Yani tamamen Kur'an işte Nebi ve mümin hiç kimse Allah'a cehennemlik olduğu olanlara dua edemez. Sen de bir adama tutup hop şu adam Allah'ın bağışla, Allah'ın bağışla, adamı tanımıyorsun, etmiyorsun, hakkında bilgi olmayan şeyi benden isteme diye Nuh Aleyhisselam. Ama Allah nasıl açık bir şekilde uyarıyor? Sakın diyor. O da hemen tövbe diyor. Cahillerde olmaktan sana sığınırım, beni bağışlamazsan ben kendime kıymış olurum. Yani öyle bir uygulama, yani daha ne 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 yanlışlar oturup konuşulduğu zaman ortaya çıkar. Kim yanlışsa, kim batılsa. Yani bunu yapmıyorsan, insanlar o kadar zulüm ortadayken sen Allah'ın Resulü olduğunu düşünüyorsun. O kadar büyük zulümler var, şeyler var, o var, bu var, çıkıp insanlara yol göstermiyorsun, konuşmuyorsun, elinden tutmuyorsan. Ne yani? Bambaşka bir dünya, bambaşka bir risale. Yani bunu takip eden, bunu takip etmek bu zulümdür ya. Bu ağır bir küfürdür. Basit bir şey değil. Zalimliğin kendisidir Allah adına yalan konuşmak. Allah kaç yerde diyor kendisine Bir şey vahiy olmadığı halde bana vahiy olunuyor ya da Allah adına yalan konuşandan daha zalim kim vardır? Melekler onları ölüm dalgalarıyla yakalayacak ve gerçekten çok feci bir son bekliyor. Aynı zamanda ona geldiğinde doğruyu yalanlayanlar da bu noktadadır. Bak Resul, Risalet de aynı zamanda manas oradan da çağrışım olan bir kelime. Resul hakikati Allah'ın izniyle bütününü temsil etti. Nebi insanların içindeki o bireyi temsil eder. Haber, kendisinin haber aldığını öğrendiği zaman bu nebi haber almış olur ve bunu Allah'ın takdiriyle konuştuğu zaman risaletle görevlendiğinde bu Resul unvanını almış olur. Yani nebi olmadan bir insanın Resul olması <laughs> yani hiçbir suretle daha en basit, yani şu denklem içinde kaybolmuş olması demektir. Allah adına yalan konuşmak, insanları saptırmaktır, şeytanın yoludur, helak yoludur. Ağır ağır ağırdır yani, çok çok ağırdır. Yani bunun hiçbir suretle bir karşılığı yok. Dün konuştuğumuz yerden Allah'ın izniyle inşallah tamamlayalım. Yunus suresinde bölümler konuşmuştuk. İşte keza burada Mehmet Okuyan'a bir önceki videoyu mutlaka izleyin. Çok sonunda Mustafa İslamoğlu'na da kısa da olsa bir söz söylemiştik. İslamoğlu keza bu az önce bu Furkan konusunda gerçekten yanılan. Umarım ki iyi niyetlidir. Umarım ki Rabbine itaat eder, korkar ve helakın yurduna gitmekten vazgeçer. Yani hüsnü zanım bu yönde, tanımıyorum çünkü gerçek anlamda. Ama bu küfürde direnenleri Allah lanet yolundan başka yola sürmez ve onlar aldanması için onlara sürekli şeytanları başına salar. O dönmedikçe, ondan tövbe etmedikçe frenlenme olmaz. Zulümde ağırlaşırlar. Ya Resul gelmiş çıkıp insanların içine konuşmuyor, insanlara anlatmıyor, yol göstermiyor. Arka tarafta kapalı kutu. Böyle yani sen buna nasıl Resul diyorsun? Böyle yani bunun sadece şu yeter ya. O kadar ağır bir şekilde sapmamak için. Çık yani sen de eğer varsa bir şey çık. Yani seni tanımıyorum İbrahimOğlu. Umarım iyi birisin. Umarım kendi insanları helaka sürüklemekten vazgeçersin. Hadi çık konuşalım insanların önünde. Senin arkadaşların da toplansın. Bana yine benim yanımda arkadaşlar da gelsin. Kim haklıysa ortaya çıksın. Yani sen istemez misin? Ben çok isterim eğer haksızsam.
Ben açığa anlaşılayım, ortaya çıksın ve ben tövbe edeyim. Ben niye cehenneme yuvarlanayım ya? Niye cennet dururken, Allah'ın rızası dururken ben saçma sapan boş bir inatla yuvarlanayım? Özel üstüne üstlük yarın bir gün bu hakikat dediğin eğer Resulsen, hakikat yani bu konular ortaya çıkıldıkça, insanlar etrafında toplandıkça bunun bir de Allah'ın mevlalık yapma boyutu, yardımcı olup olmama boyutu var. Yani sen eğer sapıyorsan başına gelen musibetlerde değil Allah'ın yardımı, Allah'ın daha beter sana onları müsaade verir ki sen perişan olasın. Mevla Allah imanı edenlerin, onun adına yalan uyduranların Mevlası değil ki. Yani sen yarın etrafında insanlar toplandığında sana mutlaka bir müdahale gelecek. Mutlaka azgınlar hop diyecek. O arada yalansa değil, ahiret zaten perişan. Tövbe edip halini düzeltmen müstesna. Bu dünyada da rezillik başladı. Bu göze alınır mı? Ben yanılgı üzereysem seve seve Allah'a hamd ede ede beni uyandıran adam böyle bir şey karşılaş elini yani öpme sebebidir bu ya. Yani bu mecazi anlamda, şey anlamda, gerçek anlamda dahi. Yani bunu artık oturalım düşünelim. İnsanlar saptırmaktan vazgeçelim ciddi anlamda. Bu ağır bir yüktür. Yani bir iki Resul, o pehlivan dedi iki Resulsünüz belki ben buna inanıyorum gibisinden öyle bir şey olsa zıt olmaz ki <laughs> birbirini yalanlama değil, birbirini destekleme, birbirine haber verme olur. Böyle bir şey yok. Ben söylediğim anda bu bitmiş olur. Sen de zaten söylediğin yok. Bunu oturalım, konuşalım. Ayetlere hakem, hakem, hakem. Kitabımız hakemdir. Kitabımıza hakem yapalım. Kim hakim batıl ortaya çıksın. Yani cehennem basit bir şey değil. Cennet vazgeçilecek, kıyılacak bir yer değil. Dün konuştuk Allah'ın izniyle. Bu İslamOğlu da gitmiş o sahte Evrenes oğluna. Bir tanesi yazmış, ona da yorum yapmamıştım uzun süre önce. Bugün denk geldi. Ciddi anlamda hangi birine o anlamadan, dinlemeden direkt inkarını, o ezberini tapanı insan gına getiriyor zaten. Yazmış işte o gidince işte sen geldin gibi. Yani bu insanoğlu nasıl kendine bu kadar, bu kadar zulmü? Yani bir kişi Allah'ın hakikatle, kitap bizim hakemimizdir, hakikatlerle gelen sözler ortadayken, yani delilleri üzerine deliller açıyorken, Allah'tan başkasına korkmuyorken, onun uğruna bütün mücadelesi veriyorken, bu alenen ortadayken, yani o kadar sapık, o kadar yanlış, o kadar delalet, o kadar zulüm ortasında olan bir insanı sen nasıl kıyaslarsın ya? Bu ne kadar ağır bir yüktür ya. Nasıl bir ağır bir zulümdür. Zaten sen bunları birbirine ayırt edemiyorsun. Zaten sen şeytanın seni perişan bir hale sokmuş, peşinde sürüklüyor. İşte o İslamOğlu da umarım o da halini düzeltir. Hüsnü zanla bakmak, ta ki cevaplar gelene kadar bakmak Kime mesaj gönderirsek gönderelim. Bize üzerimize düşerdir. Kime gönderirsek gönderelim. İnşallah ki diyelim kendine zulmetmekten vazgeçer. Akşama kadar insanlara erdemli olmayı, öğüt almanın en büyük erdem olduğunu anlatan birisi kendisi almıyorsa bu zaten nedir? İkiyüzlüktür. Şey, Allah'ın en sevmediği ahlaktır. Umarım ki o değil, gerçekten örnek olur ve yığınla insanı da böylece gerçekten bir insanı kurtarmak, bütün insanları, insanlığı hayat sebebi olmak, yani hidayet esasında hayatın başladığı yer hidayettir. Gerçek özgürlük ancak gerçeğe kavuştuktan sonra insanın anladığı bir şeydir. Yani bir insanın hidayetine ön ayak olmak bütün insanlık içinken seni takip eden yığınla binler, belki milyonlarca insana örnek olmak ne kadar büyük bir nimet, ne kadar büyük bir nimet. Buna ehil olabilecek mi bu insanlar? İşte bu da gerçekten Allah kalplerini bilir. Eğer diler, eğer ona ehillerse ona o fırsatı verir. Yoksa kimseye Allah hidayeti dilediğini zaten ulaştırır. Kimseye de ihtiyacı yoktur. Ne benim de yoktur. Yani ben elbette Allah'a muhtacım ama siz bana inansanız da inanmasanız da benim üzerime düşen tebliğdir. Bana öğretilen doğru yolu tutmaktır. Bana takip eden arkadaşlar, bugün grupta kurduk Allah'ın izniyle taş tanıklık eden arkadaşlar hala bazı konularda şeytan vesveseleri, onun bunun fitnelerini, o yalanları, dolanları, içinde ne olduğu belli olmayan şeyler onlara tutuyor bir şeyler. Yani konuştum. Artık bir ciddi anlamda Allah'ın emrettiği şekilde bir adım atın. Yani ben bunu söylerken kendim için demedim ki. Allah zaten diyor yani siz eğer ki değerini bilmezseniz sizin yerinize başka bir toplum getirir. Siz ise onlara hiçbir suretle zarar veremezsiniz. Yani yalanla gerçek bir olur mu ya? Bu bunun için gerçeği gerçek anlamda içini anlamak ve bir hakemin kontrolünde olması lazım. Bu arkadaşlara da söylediğim, yani benim siz bana yardım etseniz de etmeseniz de benim yardımcım zaten Allah. O kafi. Hamdolsun gönderdiği yardımcılara da. Ama siz cenneti istiyorsunuz, Allah'ın rızasını istiyorsunuz, kurtuluşu istiyorsunuz. O halde sizin tutacağınız yol bu. Başka kurtuluş yolu yok. Ben bunu sizin kurtuluşu arzu edenleriniz için söylüyorum Allah'ın izniyle. İslamoğlu da o kişiye diyor ki ben rahmet okurum, Allah kabul eder, rahmeti çoktur, eder etmez. Yani o açık ayet, o İbrahim oğlu için söylediğimiz o açık ayeti çiğniyor. Açık yani çiğni kullanmaz bu lafı ama yani tanımıyor. Kendi yanında çiğniyor. O çiğnediği için de Allah da onu çiğneyecek. Kim Allah'ın ayetini çiğnerse kendi yanında, elbette gerçekte çiğnemez. Allah'ın haşa kim kıl kadar zarar verebilir ki? Herkes ancak kendine zulmeder. Bu Yani Allah ne hiçbir nebi ve mümin cehennemlik olduğu belli olduktan sonra kimseye dua etmesi mümkün değildir. Bu açıktır. Bu hüküm. Bu açık, apaçık. Apaçık hüküm. Sen tutup da ben ona rahmet okurum diyemezsin. Cehennemlik olduğu belli mi? Belli. Neden? Çünkü Allah adına yalan uydurdu ve o tövbe etmeden öldü. Açık bir şekilde insan Allah'a yalan üzerine yalan, insanlar şeytanın yaptığı gibi insanları saptırma yoluna sürdü ve onun o pislikleri de daha arka tarafta nasıl ortaya çıktı? Allah hakikat üzerine olmayanı rezil eder, rezil rezil. İbrahimoğlu, ey ilim ehli, okuyan İslamoğlu, insanlar hepimiz için geçerli. Allah adına doğruyu konuşmayan, doğru kendisine geldiğinde onaylamayan Allah rezil eder, rezil. Bu dünyada rezil eder. Bak o Evren Esoğlu'nun ne gibi rezillikler ortaya çıktı. Ve daha onun daha ne zulüm, ne şeyler bekliyor daha Allah bilir. Yani bu yüzden ben rahmet okurum okuyamazsın. Öyle bir şey yok. Allah senin kendi malın değil öyle rahmet okumak, dua etmek. Sen Allah'tan bir şey istiyorsun. Allah'a ve Allah da senden neyi isteyip ne istemeyeceğini söylüyor. O çizgiyi takip etmek zorundasın. Allah'a dua edeceksin. Resulün hürmetine, şunun hürmetine, şu ayın hürmetine, şu günün hürmetine, şu bilmem türbenin hürmetine. Hayır, öyle bir hürmet yok. Bu Allah diyor ki benim esmalarım hürmetine. Onların her biri senin için bir anahtar. Al, bununla edeceksin, dua edeceksin. Diğeri sapkınlıktır, şirktir. Basit bir şey de değildir. Rabbimiz rahmetini üzerimize yaysın inşallah. O gerçekten her şeyden haberdardır. Eğer şüphe içindeysen sana indirdiğimiz o şeylerden senden önce kitap okuyanlara sor. Yani bak hallerine. Andolsun sana Rabbinden hak geldi. Sakın şüpheye düşenlerden olma. Ve sakın Allah'ın ayetlerini inkar edenlerden, yalanlayanlardan da olma. Sonra hüsranda kalırsın, hüsrana düşersin. Ve şüphesiz ki aleyhlerine Rabbinin kelimesi aleyhlerine gerçekleşmiş o kimseler iman etmezler. Her türlü ayeti görse, onlara gelse dahi onlar elim bir azabı görünceye kadar her ayet onlara gelse dahi iman etmezler. Rabbinin kelimesi aleyhlerine gerçekleşmiş olanlar. Yani Rabbinin kelimesi kimin aleyhine gerçekleşir? 19 konusunu mutlaka iyice inceleyin. Belli sayıda 19 sayısı öyle bak 19 rakamı Hamim tablosu için evet o Rabbimiz çok büyük bir matematik formülüyle orada da ilmini subhanallah bize göstermiş. Hamdolsun ona, ama bütün kitabı kuşatmış demek o ayetleri dışarıda bırakmak açık bir şekilde müteşabih ayette de sınırı taşımak, haddini aşmak kendine zulmetmektir. Orada belli sayıda Allah sana verdiği imkan, mal uzun uzadıya mal verdi, oğullar verdi göz önünde. Yani sana yani nesil, aile bakacak, mal yapacak kadar akıl vermiş ki demek sana gelen hakikatte sen düşünsen, samimi olsan tartacak, ölçecek, değerini anlayacak kadar bir olgunluktasın, imkandasın. Allah sana bu imkanı vermiş. Sen bunun rağmen her geldiğinde 19. artık tekrar tekrar, buna tekrar tekrar diyelim biz. Çünkü sayıyı biz sayamayız. Hangi zaman, ne zaman, nerede geldiğini Allah bilir. Tekrar tekrar inkar ettiğinde işte ondan sonra Allah üzerine azabı yazdığı kişilerden olursun, Allah korusun. Belli bir şeyden sonra. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün de bunu inşallah şu videoyu Allah'ın takdiriyle burada bitirmiş olalım. O göklerin ve yerin hakimidir. Onun gücünün yetmediği hiçbir şey yok. Bir şey dilediği zaman ona ol der. O her şeyi ilmiyle çepeçevre kuşatandır. Her şeyi ilmiyle çepeçevre kuşatan alemlerin Rabbi olan Allah eksiklikten münezzehtir. Kesin dönüş ona.